Merhabalar, ben Altuğhan Sinan. Yaklaşık olarak on bir on iki yıldır dövmeyle içli dışlıyım. Old school ve neo-traditional tarzlarda dövme yapıyorum çoğunlukla. Başladığımdan beri çok sık karşılaştığım bazı sorular ve sorunlar kendi aşamadığım, bunları bir araya getirdiğimiz bir video serisine başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Dövme eğitimi almadan önce temel becerilerimi kendim nasıl geliştirebilirim? Dövme eğitimi almadan önce çizim üzerine mümkün olduğunca düşülebilir. Resim çalışması denenebilir. Eğer az da olsa bir resim bilgisi varsa bunun üzerine düşülebilir. Genel olarak dövme ile ilgili sosyal medyadan, internetten, hani YouTube'dan bir sürü yerden izleyebileceğiniz, görebileceğiniz, takip edebileceğiniz bir sürü farklı mecrada bir sürü farklı videolar, görseller, yazılar, makaleler mevcut. Bunları okuyabilirsiniz. Kendinizin neyle karşılaşacağınıza dair bir hazırlık içinde olabilirsiniz. Çevrenizde varsa ziyaret edebiliyorsunuz. Herhangi bir dövmeciyi görüp nasıl dövme yapıldığını görebilirsiniz. Dövme eğitimine gittiğinizde çok afallamamış olursunuz. Yapılabilecek tarzı araştırabilirsiniz. Eğer bir makine sahibiyseniz makinenin ağırlığına alışmak için elinizde makineyi tutup sadece bilekli, bileğinizi hareket ettirip makinenin ağırlığına alışabilirsiniz. Çünkü kalemle çizgi çekmek gibi bir şey değil. Çok daha farklı bir formda ve daha büyük boyutta, daha ağır bir şeyle yazı yazıyorsunuz, çizgi çekiyorsunuz, resim yapıyorsunuz. Bu sebeple makinenin nasıl bir şey olduğuna ve ağırlığına alışmak bence önemli bir şey. Eğer bir makine sahibiyseniz bunu deneyimleyebilirsiniz. Dövme yaparken paletimde kesinlikle olması gereken renkler var mı? Mümkün olduğunca az boya almak istiyorum. Bazı renkleri karıştırarak yeni renkler elde edebilir miyim? Senin karıştırarak elde ettiğin favori tonların var mı? Kesinlikle olmazsa olmaz dediğimiz renk bence siyah. Hani ben old school traditional tarzda çalıştığım için bütün çizgileri siyahla yapıyorum ve hani net kalın çizgiler yapıyorum. O yüzden benim için olmazsa olmaz siyah. Bir dövmecinin de olmazsa olmaz boyası kesinlikle siyahtır bence. Hani çünkü hangi tarzda çalışıyorsanız çalışın, siyah en çok kullandığınız boyalardan bir tanesi. Renkleri karıştırarak farklı renkler elde etmek mümkün. Özellikle aynı marka boyalar birbiriyle daha iyi karışıyor. Aynı markaya ait farklı tonları bir araya getirip kullanabiliyorsunuz. Ben renkleri karıştırarak yeni bir renk elde etmekten ziyade daha çok işte beyazla açıyorum. Hani o çok yaptığım bir işlem. İşte beyazın içine mavi ekleyip daha açık bir mavi elde ediyorum. Ya da işte yeşil ekleyip daha açık bir yeşil elde ediyorum.
Benim yaptığım renk karışımı maksimum bu. Dövme müşterisiyle iletişim kurarken istediği sonucu elde etmek için hangi soruları sormalıyım? Şimdi eğer bir kişi bizden dövme talep ediyorsa, işte ben Altuğhan Sinan'dan dövme istiyorum diye benim adıma geliyorsa, benim de kendi payıma düşen onu memnun etmek. O beni tercih ettiyse ben de onu nasıl memnun edebileceğime bakıyorum. Öncelikle dövmeyi nereye istediğini, nasıl bir dövme istediğini, işte siyah beyaz mı, renkli mi, hangi boyutlarda, sorduğum sorular bunlar. Karşıdaki kişinin isteklerini en iyi şekilde verebileceğim bir tasarım elde etmeye ve işte onu maksimum memnuniyetle yanımdan ayrılmaya çalışıyorum. Çok saçma bir cümle oldu. <laughs> Ayrılmaya çalışıyorum. Bu sorunun cevabı sorunun kendisinde gizli. İletişim kurarken istediği sonucu elde edebilmek için en doğru soruları soruyoruz. Dövmeci olmak istiyorum. Nereden başlamalıyım? Nereden başlamalıyım? Bana sorarsanız ben kendim resim öğretmenliği mezunuyum. Bana sorarsanız kesinlikle az da olsa bir resim bilgisi kesinlikle gerekiyor. Biraz resim çizebiliyor olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Öncelikle resim öğrenmeye çalışın derim. Ne kadar iyi resim yapabilirseniz, ne kadar iyi çizebilirseniz makineyi de o kadar iyi kullanıp vücudu o kadar iyi şekilde dövme yapabileceğinizi düşünüyorum. Yine kendinize bir usta çırak ilişkisinde olabileceğiniz bir stüdyo bulabilirsiniz. Tarzları mümkün olduğunca yapmak istediğiniz tarzları araştırın. Ne kadar çok tarz bilirseniz, ne kadar çok dövmeci tanırsanız, görürseniz, ne kadar farklı tarzda dövmeci tanırsanız o kadar iyi olacaktır sizin için. En başında kesinlikle bu tarz ve çizim olayına değiniyorum ben. Yani nasıl bir tarzda bir dövmeci olmak istediğinize karar verin. Daha sonrasında ona göre çizim yapın, ona göre araştırmanızı yapın. Ona göre kendinize bir usta bulabilirsiniz ya da ücreti karşılığında herhangi bir yerden eğitim alabilirsiniz. Dövme yaparken hijyen neden önemlidir ve nasıl sağlanır? Dövme işlemi tamamen iğneyle ve insan derisine yapılan bir işlem olduğu için her iğne giriş çıkışında doğal olarak karşı tarafın vücudunda bir kanama meydana geliyor. Doğal olarak biz dövmeyi yapan kişi olarak sürekli X bir kişinin kanıyla muhatap olmak durumundayız. Dövme yaptığımız kişi kim, nereden geliyor, neci, dün akşam ne yedi, ne içti, kimle beraber de hiçbir fikrimiz yok. Doğal olarak bir hastalık taşıyıp taşımadığını da bilmiyoruz. Bu sebeple öncelikle kendi sağlığımız için, daha sonra karşı taraf için mümkün olduğunca hijyen kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Herhangi bir şekilde taşıyıcı hastalık sahibi ise karşı taraftakinden bir şey almamak için ya da başka bir müşteriden kalan bir şeyle başka birine dövme yapmıyoruz ki yine hastalık taşınmasın diye. Dövme yaptırırken en çok acıyan bölge neresi? İlk kez dövme yaptıracak bir kişi nereyi tercih ederse canı acımaz. Canı acımaz diye bir şey yok. Her türlü canı acıyacak. Bu bir. İnce deri ve kemik üstü daha çok acıyan bölgelerdir. Diz, diz kapağı, dirsek, iç kol, koltuk altına yaklaştıkça kasık ve genital bölge, göğüs uçları, bunlar çok acıyan bölgeler. Kafa gördüğüm kadarıyla yaptıklarımdan yola çıkarak söyleyebileceğim. Bunlar çok acıyacak yerler. Yine üst deri, işte özellikle şu kol üstü, kolun şu yine üst kolda omuza çok çıkmadan omuz başı da acıyan bir bölge. Bacaklarda baldırlar, diz altında baldırlar. Bunlar çok fazla can yakmaz. İlk kez dövme yaptıracak kişiler bunları tercih, bu bölgeleri tercih edebilir. Hangi malzemeler olmadan dövme yapamam? Sahip olmam gereken temel malzemeler neler? Dövme makineniz yoksa dövme yapamazsınız. Dövme makinesi, iğne, işte boya potası, boya, bunları saymazsak eğer şu olmazsa dövme yapamazsın diyebileceğim bir şey yok. Dövme makinesi, iğne, boya, boya potası olmazsa olmazlarımız. Bir dövmecinin kendi tarzı olmalı mı? Yoksa müşteri talebine göre sürekli farklı şeyler çalışabilir miyim? Türkiye için konuşmak gerekirse biz genelde ne iş olsa yaparız diye başlıyoruz. Önemli olan müşteri memnuniyeti. Çok farklı tarzlarda dövmeler yaptığımız oluyor. Bizden ısrarla hani kendi tarzımız dışında da şeyler istiyorlar. Bir dövmecinin kendi tarzı olabilmesi için bence önce birikim gerekiyor. Yani bu işte sanatsal bir birikim olabilir. İşte bir dediğim yani çok üstüne değindiğim resim birikimi olabilir. Kendi yaşam tarzı olabilir. Yani bir, bir belli bir şeylerden sonra bir tarz edinebiliyor dövmeciler. Yani tabii ki tarzı olursa sadece belli bir kitleye hitap ediyor. Ama herhangi bir tarzı yoksa ve her işi ortalama üstü şekilde yapıyorsa her işten de para kazanabiliyor demektir. Yani amaç para kazanmaksa ve karşı tarafın memnun ayrılmasıysa müşteri talebine göre her iş yapılabilir. Ama biraz daha kendini tatminse, biraz daha sanatsal işler çıkarmaksa evet hani kendi tarzında çalışmak daha sağlıklı olabilir. İlk dövme makinesi seçerken nelere dikkat etmeliyim? Türkiye'de yaşıyoruz ve Her şeyde olduğu gibi dövme makinelerinde de dövize pahalıyız. Bizim birinci önceliğimiz maalesef Türkiye'de ekonomik olması oluyor. İlk başlangıçta sizi yormayacak, sizi kasmayacak bir bütçe ayırabileceğiniz bir makineyi tercih etmeniz sizin için doğru olur. Artık teknoloji ilerledi. Çok farklı markalara ait çok çeşit çeşit markanın wireless makineleri mevcut. Artık öyle kablolu eski tip bobinli makinelere falan gerek yok bence başlangıç aşamasında. Tabii ki onlarla da çalışmayı kesinlikle görün, deneyimleyin isterim. Bobinli makineyle çalışmanın tadı bambaşkadır ama yani şu an günümüz dünyasında çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu hiç görmeden, hiç bunu tat-, tatmadan da e, dövmeci olabilirsiniz. Ekonomik olması ve güvenilir bir yerden almış olmak bence en önemlisi. Olası bir durumda makinenin başına bir şey geldiğinde karşınızda bir muhatap e, bulabilmeniz gerekiyor. Benim makineme bu oldu, ne yapacağız diye kendi kendinize karalar bağlamayın. O sebeple güvenilir bir yerden kendi bütçenize uygun bir makineyi tercih edebilirsiniz. Daha önce hiç çizim yapmadım. Yine de dövme sanatçısı olabilir miyim? <laughs> Olabilirsin. <laughs> Olabilirsin. Olabilirsiniz. Evet. Hiç çizim yapmamış bir insan da dövmeci olabilir. Bu benim hiçbir şekilde desteklemediğim bir şey. Bu tamamen benim görüşüm arkadaşlar. Hani ben kesinlikle ve kesinlikle bir dövmecinin resim çizebilmesi taraftarıyım. Ama hiç çizim yapmayan birisi de dövmeci olabilir. Yani bu çeşitli motor becerileri gelişmişse herkes dövme yapabilir. Yani makineyi eline alıp deri üzerinde bir noktaya kadar bir desen ortaya çıkarabilirsin. Bir yazı yazabilirsin. Bir çizgi çekebilirsin. Buna çok mesai harcayıp bunda iyi bir noktaya da gelebilirsin. Ortaya çıkan, çıkardığın şablonu kusursuz şekilde de çizebilirsin. Ama hiç resim bilmiyorsan işte portre yapamazsın gibi. Dövme yapma konusunda mentorluk almanın önemi nedir? Ben dövme yapmaya iki bin on bir yılında başladım. O zamanlar işte dövme kursu falan gibi bir durum zaten yoktu. Dövme kursları yoktu. Bu iş sadece usta çırak şeklinde ilerliyordu. Çırak olarak girdiğiniz bir dövmecide de, yani dövme stüdyosu bile demiyorum yani, dövmecide de tek yaptığınız işte çay demlemek, kahve hazırlamak, işte gidip marketten ıvır zıvır almak, işte her gün yerleri silmek. Bunlar vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Yani oturup dövme yaparken dö- dövmeciyi izleyemiyordunuz bile doğru düzgün. İşte sizden o anda sürekli bir şeyler talep ediyordu. İşte bana onu getir, bana bunu getir şeklinde. Bu şekilde bir sistemden ben bu işe başladım. Ama usta çırak ilişkisi artık hani çok daha farklı boyutlara geldi. Özellikle benim dönemimde bu işe başlayanlar, hani aşağı yukarı aynı dönemlerde başladığımız arkadaşlar ya çeşitli yerlerde işte eğitmenlik yapıyorlar ya kendi asistanları var ve onları çok iyi şekilde yetiştiriyorlar. Biz artık hani kendi bildiklerimizi bize soran herkese en iyi şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Hiç tanımadığım onlarca insana bir haftada bir sürü mesaj atıyorum. Makine seçimiyle ilgili, boya seçimiyle ilgili, kullandığım iğnelerle ilgili, çizdiğim programla ilgili, işte kullandığım fırçayla ilgili bir sürü insana mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyorum, destek olmaya çalışıyorum. Yani biz biraz daha bu işe gerçekten hani ustalık demeyeyim de hani mentorluk yapmaya çalışıyoruz. Benim dönemimdeki, ya benim başladığım dönemdeki diğer arkadaşlarım da aynı şekilde olduğunu şahsen hepsini, çoğunu tanıdığım için onların da aynı şekilde davrandığını söyleyebilirim. Yani bu önemli bir durum. Karşıdaki kişinin deneyimlerini bilebilmek, işte karşı size mentorluk yapan kişinin size aktaracaklarını bilmek sizin için önemli. Alacağınız bilgiler çok değerli. Yanlış bildiğiniz bir şeyi düzeltirsiniz. Hiç bilmediğiniz bir şeyi öğrenirsiniz. Doğru bildiğiniz bir şeyi pekiştirirsiniz. Mentorluk iyidir, hoştur. Dövme sanatında çeşitli stilleri öğrenmek için nasıl bir yol izlemeliyim? İlerlemek istediğimiz stildeki dövmecileri takip etmemiz gerekiyor öncelikle. Ben bu tarzı yapacağım deyip işte o tarzdaki dövmeciler neler yapmış ona bakmamız gerekiyor. Yine dünyadaki işte trend olmuş dövmecileri takip edebilirsiniz. Kendi yaşadığınız ülkedeki dövmecileri aynı şekilde takip edebilirsiniz. Birden fazla stilde uzmanlaşmak veya birden fazla stilde dövmeci olmak istiyorsanız yine mümkün olduğunca farklı dövmeciyi, mümkün olduğunca farklı tarzda dövme yapan dövmeciyi takip edip onların neler yaptığına bakabilirsiniz. Dövme yaptırmak istiyorum ama canımın çok acımasından korkuyorum. Dövme yapılırken acıyı azaltmanın yolları var mı? Benim bütün müşterilerime söylediğim bir söz var. İğneyi alın, vücudunuzun her yerinde gezdirin, her yerine batırın. Burası acımadı dediğiniz bir nokta olmaz. Çünkü iğne vücudunuza her türlü girip çıkacak. Sadece burası bu bölgeye göre daha az acıdı, burası biraz daha fazla acıdı diyebilirsiniz. Dövme de tamamen bu şekilde. Vücudun bazı noktalarında acı daha fazla olur, bazı noktalarında daha katlanılabilir, dayanılabilir olur. Ama hiçbir şekilde acı hissetmiyoruz gibi bir şey söz konusu değil. Acıyı azaltmak için çeşitli kremler, spreyler mevcut. Fakat bunlar kendi deneyimlerime göre çok işe yaradığını söyleyemem. Kendim Evet, hiçbir şey hissetmeden dövme yaptırdım dediğim bir dövmem yok. Çeşitli kremler, spreyler kullandığımız halde. Bir takım spreyler mevcut. O spreyler sadece açık yaraya çalışıyor. Yani öncelikle çizgileri çekiyorsun, çekip üzerine spreyi sıkıyorsanız daha sonrasında acı hissedilmiyor. Ama bunun da ara ara sürekli olarak tekrarlanması gerekiyor. Dövmeci açısından çok sağlıklı olmuyor. Çünkü derinin rengini değiştirebiliyor. İşte istediğiniz, işlemeye çalıştığınız rengi deri kabul etmeyebiliyor. Çeşitli şeyler olduğu için genelde dövmecilerin çok tercih ettiği bir şey değil. Acıyı azaltmak için herhangi bir krem ya da bir sprey vesaire kullanmak. Yani dövmeciniz yok diyorsa yoktur. Bunlar dışında merak ettiğiniz bir şey varsa yorum kısmına alalım ve kavanozumuza ekleyelim. Bundan sonraki videolarımızı da yayınlayalım. Görüşmek üzere.